Herkese merhaba. Bugün İş Girişim Sermayesi'nin finansal tablolarının en derinine iniyoruz. Şirketin iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek sonuçlarını masaya yatıracağız ve o rekor kıran kar rakamlarının arkasında yatan gerçek hikayenin ne olduğuna paranın izini sürerek birlikte bakacağız. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce şirketin kim olduğuna, yani profiline bakacağız. Sonra büyümenin asıl motoru olan yatırım portföyünü detaylıca inceleyeceğiz. Gelir tablosu, bilanço ve tabii ki en kritik bölüm olan nakit akışını analiz ettikten sonra tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi göreceğiz. Analizimize başlamadan önce anlamamız gereken çok kritik bir nokta var. İş girişim sermayesi bildiğimiz, alıştığımız üretim veya hizmet şirketlerinden yapısal olarak çok farklı. İşte bu kendine özgü iş modeli finansal tablolarını okurken her şeyi değiştiriyor. O yüzden gelin önce bu modeli bir anlayalım. İş Girişim Sermayesi, bir girişim sermayesi yatırım ortaklığı. Yani kısaca G S Y O. Peki bu ne demek? Şöyle düşünelim, parlak fikirleri olan, büyüme potansiyeli yüksek ama sermayeye yani paraya ihtiyacı olan şirketler var, değil mi? İşte G S Y O'lar bu şirketleri, yani geleceğin yıldız adaylarını bulup onlara yatırım yapıyor, ortak oluyor. Bir nevi yetenek avcısı gibiler. Ve işte geldik işin en can alıcı noktasına. İ G S Y'nin yatırım işletmesi statüsü. Bakın bu çok önemli çünkü bu statü şu anlama geliyor: şirketin karı, yatırım yaptığı şirketlerin cirosundan veya satışlarından gelmiyor. Peki nereden geliyor? O yatırımların kağıt üzerindeki değer artışından. Yani bir iştirakinin değeri arttığında, İ G S Y bunu daha o yatırımdan bir kuruş nakit çıkışı yapmamış olsa bile doğrudan gelir tablosuna kar olarak yazabiliyor. Bu detayı aklımızın bir köşesinde tutalım çünkü birazdan çok işimize yarayacak. Şirketin künyesine hızlıca baktığımızda arkasında Türkiye'nin en köklü kurumlarından İş Bankası'nın olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki hem finansal bir güç hem de önemli bir güven unsuru demek. Bir de şunu belirtelim, şirket enflasyon muhasebesi uyguluyor. Yani gördüğümüz bütün rakamlar enflasyonun etkisinden arındırılmış durumda. Şirketin bu özel iş modelini anladığımıza göre şimdi de asıl değerini yaratan varlıklarına, yani o meşhur yatırım portföyüne daha yakından bakalım. Evet, işte karşımızda şirketin mücevher kutusu. Bu tabloya baktığımızda portföyün aslında iki dev oyuncu etrafında şekillendiğini net bir şekilde görüyoruz. Biri turizm sektörünün devlerinden Tatil Budur, diğeri ise sağlık sektörüne bomba gibi bir giriş yapan Enlila. Özellikle Enlila'nın daha yıl başında portföyde bile değilken sadece dokuz ay içinde sıfırdan dört virgül iki milyar liralık devasa bir değere ulaşması gerçekten çok dikkat çekici. iki bin yirmi beş yılı şirket için gerçekten de çok stratejik ve hareketli geçmiş. İlaç Ar-Ge'si alanında Enlila'nın kurulması başlı başına büyük bir olay ama hemen ardından dünyanın en prestijli üniversitelerinden Harvard'la yapılan anlaşma, bu bambaşka bir seviye. Bu sadece bir finansal yatırım değil, şirketin geleceğini yüksek teknoloji ve bilgiye dayalı bir alanda kurma vizyonunu gösteren çok güçlü bir hamle.
Peki tüm bu stratejik hamleler, portföydeki bu büyük değişimler karlılığa nasıl yansıdı? Gelin şimdi rakamların konuştuğu yere, yani gelir tablosuna geçelim. İlk bakışta karşımıza çıkan bu tablo gerçekten göz alıcı. Hasılatta, esas faaliyet karında her kalemde çok ciddi artışlar var. İnsanı heyecanlandıran bir görüntü. Ama biz ne yapıyoruz? Görüntünün arkasındaki detaya iniyoruz. Hasılat, yani şirketin toplam geliri bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş altı gibi muazzam bir artışla üç nokta dört milyar lirayı aşmış durumda. Bu, gelirlerin neredeyse ikiye katlandığı anlamına geliyor. Ancak asıl çarpıcı büyüme şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kârda yaşanmış. Esas faaliyet kârı yüzde yüz altmış bir gibi olağanüstü bir artışla iki nokta altı milyar liraya fırlamış. Bu, operasyonel verimliliğin ne kadar arttığını gösteriyor, en azından kağıt üzerinde. Ve en alt satıra, yani net kâra indiğimizde ise yüzde yüz otuz sekizlik bir artışla iki nokta bir milyar liranın üzerinde bir rakam görüyoruz. Gerçekten de oldukça başarılı bir performans. Peki, bu milyarlarca liralık devasa gelirin kaynağı ne? İşte analizimizin en kritik noktalarından biri bu grafik. Gördüğümüz gibi gelirin tam yüzde altmış sekizlik ezici bir çoğunluğu o en başta konuştuğumuz yatırımların gerçeğe uygun değer artışı kaleminden geliyor. Yani henüz nakde dönmemiş, kağıt üzerindeki kazançlardan. Evet, etkileyici kar rakamlarını gördük. Ama bir şirketin finansal sağlığının ve iskeletinin ne kadar sağlam olduğunu anlamak için bilançosuna bakmak gerekir. Şimdi gelin İ S G S Y'nin varlık ve borç yapısındaki o dramatik dönüşüme bir göz atalım. Bilançoda adeta tektonik bir kayma yaşanmış. Bakın, nakit gibi dönen yani likit varlıklar yüzde doksan bir gibi inanılmaz bir oranda erirken, şirketin uzun vadeli yatırımları yani duran varlıkları neredeyse iki katına çıkmış. Bu bize ne söylüyor? Şirket elindeki tüm nakdi büyüme potansiyeli gördüğü yatırımlara aktarmış. Finansal dipnotlara indiğimizde ise bu borcun neredeyse tamamının ana ortak İş Bankası'ndan sağlandığını görüyoruz. Bu bir yandan şirketin uygun koşullarda finansmana erişimini kolaylaştırıyor olabilir ama diğer yandan da ana ortağı olan finansal bağımlılığını ne kadar arttırdığını gözler önüne seriyor. Şimdi geldik analizimizin belki de en kritik bölümüne. Kağıt üzerindeki o milyarlarca liralık parlak kârın, şirketin kasasına giren gerçek parayla ne kadar örtüştüğünü inceleyeceğiz. Paranın hikayesini nakit akış tablosunda arayacağız. İşte karşımızdaki en büyük muamma. Şirket iki nokta bir milyar lira kar açıklamışken, kasadaki nakit nasıl olur da dört yüz doksan beş milyon liradan altı nokta altı milyon liraya düşerek neredeyse sıfırlanır? Bütün o para nereye gitti? Bu sorunun cevabı paranın şirketteki yolculuğunu üç ana durakta izleyen nakit akış tablosunda saklı.
İlk durak işletme faaliyetleri, yani şirketin ana işinden para kazanıp kazanmadığı. İkinci durak yatırım faaliyetleri, yani varlık alım satımları. Ve son durak finansman faaliyetleri, yani borçlanma ve ödemeler. Şimdi bu duraklara tek tek uğrayalım. İşte işin sırrı burada çözülüyor. Hikayeye iki nokta bir milyar liralık net kar ile başlıyoruz. Harika. Ama sonra tablo bize diyor ki, dur bakalım, bu karın içinde kasaya hiç girmemiş iki nokta üç milyar liralık değerleme kazancı var. Önce onu bir düşelim. Düşüyoruz. Ardından bir de bu dönemde dört nokta üç milyar liralık yeni yatırım yapılmış, yani kasadan para çıkmış diyor. Onu da düşünce en alta bir bakıyoruz ki sonuç eksi bir nokta dört milyar lira. Evet, yanlış duymadınız. Şirket ana faaliyetlerinden net bir nokta dört milyar lira nakit kaybetmiş. Yani şirket ana işinden para kazanmak bir yana ciddi anlamda para harcamış. Peki şirket bu devasa nakit açığını nasıl kapattı? Kısmen bazı yatırımlarını satarak üç yüz on dört milyon lira nakit girişi sağlamış ve büyük ölçüde yeni krediler çekmiş. Ancak bu gelen paralar bile ana operasyonlardaki o devasa nakit çıkışını telafi etmeye yetmemiş. Bu da bize en başta sorduğumuz kasadaki nakit neden bu kadar azaldı sorusunun nihai cevabına getiriyor. Tüm bu karmaşık rakamları ve tabloları bir araya getirdiğimizde İ S S G Y hakkında nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Şimdi analizimizin temel bulgularını özetleyelim ve sonuçları değerlendirelim. Özetle, finansal tablosu bir madalyonun iki yüzü gibi. Bir yanda Enilala gibi stratejik hamlelerle desteklenen etkileyici bir portföy büyümesi ve kağıt üzerinde rekor karlar var. Diğer yanda ise bu büyümenin borçla finanse edildiği, şirketin ana faaliyetlerinden ciddi nakit kaybettiği ve artan bir borç yüküyle karşı karşıya olduğu gerçeği yatıyor. Analizimizi sonlandırmadan önce her zamanki gibi kısa bir hatırlatma yapmak isteriz. Bu sunum tamamen halka açık finansal raporlara dayanmaktadır ve bilgilendirme amaçlıdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir. Ve bu detaylı analiz bizi tek bir kritik soruyla baş başa bırakıyor. İ S G S Y, portföyündeki bu milyarlarca liralık kağıt üzerindeki değeri artan borç yükü altında ezilmeden önce gerçek nakde çevirmeyi başarabilecek mi? İşte şirketin geleceği bu sorunun cevabında gizli. Bu derinlemesine analizi faydalı bulduysanız beğenerek bize destek olabilir ve daha fazla finansal analiz için bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.